Artvinli TV ana haber programıyla karşınızdayız. Bültenimizin ilk haberi AK Parti İl Başkanı Fatih Tahtalı, Yusufeli'nin yeni yerleşim yerine taşınmasının Haziran ayı içerisinde başlayacağını bildirdi.
Yusufeli ne zaman yeni yerleşim yerine taşınacak? Çünkü esnaflarla görüşmeler yaptık. Beklemedeyiz diyorlar. Nihai hedef ne zaman Yusufeli mevcut yerinden yeni yerleşim yerine taşınacak?
Şimdi Yusufeli Barajı tabii malumunuz sadece bir ili ilgilendiren bir proje değil. Bu Türkiye'nin en büyük projesi. Dünyanın üçüncü büyük kendi alanı sınıfındaki dünyanın üçüncü büyük barajı. Her zaman her yerde ifade ediliyor. Yani ülke ekonomisine tam kapasite çalıştığı zaman yıllık 1 milyar 600 milyon TL gibi bir girdi sağlayacak bir baraj. Dolayısıyla burada tabii bir ilçe taşınıyor, bir taraftan baraj devam ediyor, bir taraftan enerji nakil hatları yapılıyor. Bir taraftan hak sahibi olanların durumları netleştiriliyor. Bu birçok ayağı olan ve iyi koordine edilmesi gereken bir iş. Ülkemizin kasasına bugün 1 milyar 600 milyon gibi bir rakamın girmesini sağlayacak bir proje devam ediyor. Burada tabii Yusufeli'deki hemşerilerimiz ciddi fedakarlıklarda bulundu. Burada da mağduriyetlerin olmaması, bunun minimize edilmesi için kurumlarımız da biz de siyaseten elimizden geleni yapıyoruz. Öngörülen Haziran ayı içerisinde 6. ayda hak sahiplerinin kurası çekilmiş, yerleri belirlenmiş ve Yusufeli'nden artık yeni yerleşim yerine ilk arabalar yüklenip taşınmaya başlayacağı dönem başlamış oluyor.
O zaman 6. ay Haziran diye değil mi?
Tabii Haziran ayında taşınma süreci başlayacak. Ama işte yıl sonuna kadar peyderpey bunlar tamamlanan kısımlarda bu devam eder. Ama önümüzdeki yıl 2022'de ilk çeyreğinde, ilk yarısında tam taşınma tamamlanmış olur. Burada bir vatandaşın bile bir mağduriyeti olacak olsa Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda çok hassastır. Eminim ki o barajın su tutma tarihi ertelenir ama o bir kişi mağdur edilmez. Yusufeli Barajı'nın baraj, yeni ilçe, yollar, yani bunların toplam maliyeti yaklaşık 20 milyar TL gibi bir rakam.
20 kat.
Bir yatırım bedeli olan bir proje, devasa bir proje. Yani Türkiye'nin şu anda en büyük projelerinden birisi.
Gündem Artvin Gazetesi'nin haberiyle devam ediyoruz. Rektör atamaları yapıldı. Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin, Artvin Çoruh Üniversitesi'nin yeni rektörü olarak atandı. Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin 06.02.2020 tarihli kararla Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan tarafından Artvin Çoruh Üniversitesi rektörlüğüne atandı. Artvinli Ömer Zeki Varan 29 yıl önce Siirt'in Görmeç köyünde şehit düşmüştü. Varan'ın şehit olmadan önce annesine yazdığı mektup Habertürk kanalında Satır Arası programında okundu.
Çökme riski yaratıyordu. Hava gerçek anlamda buz gibi. Takvim yaprakları 1 Şubat 1992'yi, saatler ise şafak vaktini gösterdiğinde Türkiye 65 askerin şehit olduğu, 30 köylünün hayatını kaybettiği tarihin en büyük çığ felaketlerinden birine uyandı.
Bir kara bulut pencereleri kapattı. Ev sahibi hanım, herif ne oldu dedi.
Baktım ki ortalık koptu, felaket koptu.
Çatının karı indi dedim. Halı saçı çığ gelmiş. Yakın komşu Kadir Sancar, Hamdi köy çığa gitti, bağırdı.
Teröre karşı ve ölümün buz gibi soğuk yüzüne karşı verilen olağanüstü mücadeleyi anlatacağız. Piyade Asteğmen Ömer Zeki Varan, asıl mesleği öğretmenlikti. Kendisi gibi asteğmen bir arkadaşıyla Şırnak'a vatani görevini yapmaya gelmişti. Hatta onları otogardan anneleri birlikte uğurlamıştı. Ömer Zeki Varan'ın Şırnak'a birlikte geldiği o asteğmen arkadaşı yakındaki bir birlikte görevliydi. Ve o arkadaşının bir çatışmada şehit düştüğünü öğrendiğinde günlerce annesinin yüzüne nasıl bakarım diye gözyaşı döktü piyade asteğmen. Varan çığ felaketinde şehit olmadan önce annesine bir mektup yazdı ve bakın annesine Görmeç'i ve yaşadıklarını nasıl anlattı. Sevgili anneciğim, buraya geldikten ancak 40 gün sonra size bir iki satır şey yazabilmek için fırsat yakaladım. Şu mektubu yazabilmek için kağıdı bile askerlerin koğuşundan aratarak zorla buldum. İsterseniz birazcık size buralardan bahsedeyim. Şu an ikmallerimizi araçlarımızın gelebildiği yere kadar gidip 10 kilometre kadar yokuş bir yolda sırtımızda yapıyoruz. Burada her şeyimizi kendimiz yapmak zorundayız. Aksi halde aç veya odunsuz kalıp soğuktan donabiliriz. Bu yıl kar burada çok fazla yağdı. Köylüler 30 yıldır böyle kar görmediklerini söylüyorlar. Dağlarda karla, soğukla, teröristle, korkuyla mücadele etmek zor. Gerçekten çok zor. Fakat her şeye rağmen yaşamak için bunları yapmak zorundayım. Burada benimle birlikte 20 tane askerin sorumlusuyum. Onların hem komutanı, hem annesi, hem babası, hem de arkadaşı olmak zorundayım.
Geçen gün köyün muhtarı yanımıza gelip bir kadının çok kötü doğum sancıları çektiğini, bir türlü doğum yapamadığını söyledi. O anda bir insan hayatının benim ellerimde olduğunu düşündüm. Köyün yolu kapalı. Kadının yetiştirilmesine imkan yok. Zaten kadın geceden beri sancı çekiyormuş. Yapabileceğim tek şey tabur komutanını arayıp helikopter istemekti. Fakat helikopter bizim için bile gelmiyordu. Nerede kalmış bir köylü için. Nihayet helikopter geldi, kadını gönderdik. O kadına dua etmekten başka bir şey yapamamıştım. Yaşamak da ölmek de tuhaf buralarda. Her şey olabilir ama buradan sağ salim dönmek ve sizlere tekrar kavuşmanın özlemiyle yaşama daha kuvvetli sarılıyorum.
Haber bültenimize Gündem Artvin Gazetesi'nin bir haberiyle devam ediyoruz. Bu şehrimiz için çok güzel bir haber. Balıklıdere HES projesi iptal edildi. Kent merkezimizin içme suyunu temin ettiğimiz Balıklıdere'de yapılması planlanan HES'e yargı dur dedi. ÇED olumlu kararını iptal eden mahkeme, kentimizin içme suyunun temin edildiği dereye kurulması planlanan santralin bölgeye geri dönüşü imkansız zarar vereceğini belirtti. Artvin'in Borçka ilçesi Balıklıdere üzerinde kurulması planlanan İlhan Hidroelektrik Santral için verilen çevresel etki değerlendirme olumlu kararı iptal edildi. Mahkeme ÇED olumlu kararının hukuka ve mevzuata uygun olmadığını belirtti. Bilirkişi itirazları haklı buldu. Borçka Belediye Başkanı Ercan Orhan açıklamada bulunarak Artvin'in geleceği turizmdedir dedi. Orhan ayrıca göreve geldiği günden bugüne kadar Borçka için hayata geçirdiği projeleri anlattı.
Sosyal medyada Karadeniz bölgesinde sosyal medyayı en iyi kullanan belediyeyiz. Ve bu konuda da çok başarılı olduğumuzu söyleyebiliriz. Borçka'mızı tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Biliyorsunuz Borçka turizmde sanırım Artvin'de lokomotif bir ilçe. Bununla ilgili işte hem Karagöl, Camili bölgesi, bunun yanında diğer vadilerimizi de turizme katmak için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Bunlardan en önemlisi son zamanlarda çok revaçta olan Banakna Köprüsü. Belki de Karadeniz bölgesinin dere üzerinde yapılan en yüksek köprüsü ve muhteşem bir görünümü var. Yine biz sosyal medyadan bölgemizle ilgili, bütün vadilerimizle ilgili çok güzel fotoğraflar paylaşıyoruz ve bu da Türkiye'nin birçok yerinde karşılık buluyor. İnsanları bu bölgeye gelmelerini istiyoruz ve onlar da zaten böyle talepleri var. Bu yıl bir takvim yaptık ve bu takvimde de yaylalarımızı ön plana çıkararak yayla konseptiyle bir takvim çıkardık. Şu ana kadar il dışında sanıyorum 200'e yakın hemşerimiz ya da Artvin'le bir bağı olan, Artvin'e ilgisi olan bütün Türkiye'nin birçok yerinden takvimlerimizi talep ettiler. Sırf bu bölgedeki yaylalarımızı da görmek açısından.
Bu çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Turizm sadece birkaç bölgeden değil, Borçka ve Artvin bütün her yeri artık doğa turizmi için çok önemli ve bunu bütün belediye başkanları olarak da geliştirmek adına yoğun çaba sarf ediyoruz. Biliyoruz ki Artvin'in geleceği turizmdedir. 2 yıldır bazı projelerimiz vardı. Bu projeleri gerçekleştirmek için yoğun çaba sarf ettik ve uygulamaya da geçtik. Bunların en önemlisi altyapı projesiydi. Bu altyapı projesini tekrar ihale yaptırdık ve şu anda Borçka'da devam ediyor. Bunun yanında Yaşam Vadisi projemiz var. Yine Borçka'nın meşhur köprüsü Demir Köprü'den Artvin Köprüsü'ne olan alanda, Çoruh kenarında bir yürüyüş alanı, bisiklet yolu ve karşıdan karşıya geçmek için bir asma köprü projesi devam ediyor. Yine altyapı biter bitmez meydan projesine başlayacağız. Meydan projesi de Borçka'nın görünen yüzü olacak ve burada da Borçkalı'nın bir şehir görünümü ve bir modern bir kent görünümüne Borçkalı kavuşacak. Bunun yanında biliyorsunuz pandemi sürecinde okullar tatil edilmişti ve öğrencilerin bilgisayarları yoktu. Uzaktan eğitim programları vardı. Belediyemizde EBA sınıfı oluşturduk ve buradan birçok öğrencimiz faydalanmakta ve hala devam etmektedir. 5 mahallemizde kadınlarla toplantılar yapıp kadın kooperatifi ya da bir kooperatif kurulması için yola çıkmıştık. Kooperatif kurulma aşamasına getirdik ve şu anda çok yakın bir zamanda kooperatifimize kurmuş olacağız. Yine bu pandemi sürecinde ihtiyacı olan ailelere, yaklaşık 12 aileye sıcak yemek yardımında bulunuyoruz.
Gündem Artvin Gazetesi koordinasyon toplantısı yapıldı diyerek bir başlık atmış. Yusufeli Yeni Yerleşim Kamu Binaları koordinasyon toplantısı yapıldı deniliyor haberde. Yapımı devam eden Yusufeli Yeni Yerleşim yerinde kamu kurumlarına ait binaların yerleşim ve taşıma işlemlerinde koordinasyon sağlamak amacıyla Artvin Valisi Yılmaz Doruk Başkanlığında Artvin Milletvekili Erkan Balta ve kurum yöneticilerinin katılımları ile toplantı yapıldı. Artvin'in tek kadın döner ustası Bahtinur Gürbüz e-ticareti hayata geçirerek yemek sepetinde Artvin dönerini satışa sundu.
Ben bilgisayar programcısıyım. Kendi mesleğimi yapacak devlette iş bulamayınca özel sektör eşimle beraber karar verdik. 18 yıldır bu mesleğin içindeyiz. Önce bir ustamız vardı, ondan öğrendik. Yaklaşık 10 yıllıkta bu işin her aşamasında bulundum. Yani kemik soymadan, mutfağından, paspasından, bulaşığından, döner kesmesinden 18 yılı böylece bitirdik. Yaklaşık 2-2,5 saat süren, işte biz koyunu kemikli alıyoruz. Koyun etinden yapılıyor biliyorsunuz döner. Kemiğinden sıyırma, sinirlerini alma, açma, onu terbiye etme, şişe geçirme yaklaşık 2-2,5 saatlik bir serüven.
Lezzet tabii ki her ustanın elinin lezzeti farklıdır, koyduğu baharatlar farklıdır. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İşte hayvanı bulurken, baharatını kullanırken en doğalına kaçmaya çalışıyoruz. Beğeniliyoruz inşallah, takdir ediliyoruz ki 18 yıldır buradayız. Tabii ki zor şartlarımız var, zor zamanlar geçirdik. Bütün Türkiye esnafında olduğu gibi biz de aynı. Ama hala ayaktayız, direneceğiz sonuna kadar. Aile işletmesi ama dediğim gibi mutfağından başladık ikimiz de. Bugünlere kadar geldik. Müşterilerimize teşekkür ederiz. Çünkü onlar varken biz varız. Onlar yoksa biz yokuz. Tabii ki birlikten hele bu kadar zor ekonomik bir dönemden geçerken en büyük desteğimiz, en büyük kuvvetimiz zaten bizim.
Aynen.
Sayın Vedat Bey, Vedat Müller Ardanuç'a gitmiş, oradan da buraya gelmişti. Kendi sayfasında da eklemişti Ardanuç çok uzak, gidemiyorsanız Gürbüz'ün yerine gelin diye.
Evet. Dışarı servis yapıyor musunuz?
Evet, Yemek Sepeti uygulamasını getirmek için de çok uğraştık arkadaşlarla beraber. Şu anda bu evet.
Var mısınız yemek sepetinde? Çok güzel, evet.
Oğlum aracımızla, şu anda motorumuzda yok, aracımızla yetişmeye çalışıyoruz insanlara hizmet amacıyla.
Adres, telefon numaralarını verelim sizin.
Yani Yemek Sepeti uygulamasını indirirlerse orada var zaten.
Evet.
He, telefonlarına.
Neydi? Gürbüz yemek Gürbüz'ün yeri.
Gürbüz'ün yeri. Gürbüz'ün yeri.
Evet değerli izleyicilerimiz, gerçekten Yemek Sepeti'nde Artvin'de bir esnafın o şeyde yer alması skalada çok güzel bir şey. Bir de kadın girişimci, bir de aynı zamanda programcısınız değil mi? Bilgisayar. Onu yapamayan birçok esnafımız var. Başarabilen gerçekten ticari hacmini geliştiriyor.
Evet, evet. Çok büyük avantajları var. Yani Artvin küçük şehir, küçük şehir diyoruz ya. Hani bana buraya üniversiteden proflar da geliyor. İşte her kısımdan insanlar geliyor ya buraya.
Evet.
Hep diyorum ben, yani Artvin küçük şehir diyorsunuz ya, aslında Artvin tek başına bir Türkiye. Bırakın tarım ürünlerini vesaire, Yusufeli'nde pirinç, Hopa'da, Arhavi'de çay, turunçgiller, işte meyvecilikten, sebzecilikten tutun her ne kadar baraj bizim Çoruh Vadisi'ndeki köylerimizi götürmüş olsa da az daha yükseklerde aynılarını yapmaya çalışıyoruz biz. Artvin tek başına küçük bir Türkiye. Aslında her şeye yeteriz, biz bize yeteriz. Yeter ki azimli olalım, yeter ki birbirimize desteği esirgemeyelim yani.
Bunlar demokrasinin gerçeğidir diyerek bir başlık atmış Artvin'de Haber gazetesi. İYİ Parti Artvin İl Başkanı Kemalettin Akgök'ten sert tepkilere cevap deniliyor. İYİ Parti Artvin İl Başkanı Kemalettin Akgök'ün AK Parti Artvin 7. Olağan Kurulu'na katılması kamuoyunda sert tepkilere yol açmıştı. Akgök yaptığı açıklamada siyasi partiler geleneğinde bu tip organizasyonlara ve kongrelere rakip partiler birbirlerini davet ederler. Bunlar demokrasinin gerçeğidir açıklamasını yaptı.
Pandemi sürecinde Artvin'de birçok işletme kapatılırken girişimci İdris Araz, Genya Et Mangal işletmesini paket servisi açtı.
Pandemi sürecinde büyük bir cesaret örneği göstererek bu dönemde iş yeri açan arkadaşımızın mekanındayız.
Çok büyük bir ümitle başlamadım bu işe, onu açık konuşayım. Dediğim gibi 5 yıldır ben Artvin'deyim. Söylemesi ayıptır. Bekar olduğum için sürekli dışarıda yemek yiyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Şunu da özellikle söyleyeyim, Artvinlilere söylemek istiyorum. Bu konuda da çok mağdur edildim. 2,5 sene otelde kaldım. Bekarım diye ev vermediler. Bu konuda da çok mağdur oldum. Evet.
İlginç.
Ben burayı çok büyük bir ümitlerle açmadım. Benim zaten belli bir işim var. Orman işi yapıyorum. Odun kereste ticareti yapıyorum. Emekli maaşım var. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden emekliyim.
Evet. Nerelisiniz? Bir de onu soralım.
Zeytinlik, Siryalıyım. Ustaya şunu söyledim açarken, yani işe başladığımızda. Kesinlikle dedim abi malzemeyi bol koy, işte siyah esmer ekmek kullanıyoruz, doyurucu olsun. Yani vatandaş az parayla doyabilsin. Ben bu düşünceyle çıktım yola. Maksadım 5 senedir dışarıda yemek yediğim için, eksikleri gördüğüm için, o eksikleri telafi etmek için ben burasını böyle düşündüm. Dediğim gibi çok büyük bir ümidim, beklentim yok. Yeter ki insanlar memnun olsun. Başka bir şey demiyorum. Böyle ustanın yaptığı lezzetli et, köfte yemedim hiçbir yerde. Yani övünmek gibi olmasın ama gerçekten bu.
O zaman ustayı da kapmışsınız. Piyasayı o zaman oluşturursunuz. Usta zaten müşterisiyle birlikte gelir. Geliyor mu?
Tabii ki ustanın çevresi de var. Benim çevremde var.
Evet.
Zaten gelenler diğer arkadaşlarına da söylüyorlar. Tavsiye üzerine gelen çok.
Evet.
Gün geçtikçe tabii kademe kademe artıyor ama yasaklar kalktıktan sonra işlerin çok iyi olacağını düşünüyorum.
Merhaba Gürsel Usta. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle alalım, köfteler yanıyor yanmadan.
Evet,
Evet, elinizin lezzeti meşhurmuş Gürsel Usta. Kaç yıllık esnafsınız?
ben 36 yıllık döner ustasıyım.
Evet.
Bu döner ustasında pek boşta kaldım 6 ay, 7 ay bu pandemiden dolayı. Şimdi işte bu mangal işine başladık.
Evet, mangal ateş almaya başladı.
Şimdi buradayız.
Evet.
Burada işte arkadaşa yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet, etleri yakmadan inşallah. <laughs>
Evet, evet, kız fazla olunca alev arıyor.
Evet, evet. Nasıl, ne yapıyorsunuz? Bu şimdi etin içine neler katıyorsunuz?
Ya o artık ustanın sırrı.
Usta <laughs> vermiyor mu?
O açıklanmaz. Lezzet bize ait olan bir şey, özel bir lezzetimiz.
Evet.
İnsanlar, yiyenler çok memnun kalıyor. Çok teşekkür edip gidiyorlar. Ve insanlar birbirine öğretiyor. Diyorlar mesela falan yere gidin, orada yiyin.
Siz şimdi kaç yıllık ustayım demiştiniz?
Ben 36 yıllık ustayım.
30.
84'ten beri Artvinlere hizmet ediyorum.
Maşallah.
Evet.
Artvinler sizin bu lezzetinizi tadıyor o zaman, biliyor.
İnşallah. Devam ediyor. Aynı şekilde insanlar bu lezzete devam ediyor.
İyi peki o zaman. Afiyet olsun yiyenlere. Teşekkür Ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sırada güzel bir haberimiz var. Artvinli Erdal Demirci ile Faslı Safaya Kacimi Artvin'de yapılan nikah töreniyle dünya evine girdi.
Safiye sen de bir şu yapayım da. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Erdal Demirci.
Safa Kasimi.
Nasıl tanıştığınızı anlatır mısınız?
<laughs> Şimdi benim dayımın oğlu Fas'tan evlendi, orada yaşıyor. Onun vesilesiyle tanıştık biz. Görüştük internetten. Daha sonra evlenme kararı aldık ve gittim. Kendim Fas'a gittim. Orada işte ufak tören yaptık. Sonra aldık, getirdik Türkiye'ye ve evlendik.
Peki biraz zorlu bir süreç olmuş sanırım 2 aydır.
Zorlu değil ya. Biraz macera oldu benim için de. Gitmiş, gezmiş olduk, görmüş olduk, yaşadık yani.
Peki siz anlatır mısınız? Ailenizi bıraktınız, geldiniz Artvin'e.
Zor mu?
Zor. Zor.
Aileni özlüyor musun?
Öyle mi?
Ha.
Evet, çok.
Türkiye güzel mi?
Çok güzel.
Artvin nasıl?
Güzel. <laughs> Güzel Artvin.
Fas mı güzel, Türkiye mi?
İki güzel. <laughs>
Teşekkür ederiz. Demirci ailesine Artvinli TV olarak bir ömür boyu mutluluklar dileriz. Ana haber bültenimizi Meteoroloji Müdürlüğü'nden gelen uyarı ile bitiriyoruz. Bölgemizde bu gece saatlerinden sonra güney ve güneybatılı yönlerden etkili olmaya başlayacak olan kuvvetli rüzgarın yarın öğle saatlerinden sonra Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yer yer fırtına şeklinde esmesi beklendiğinden soba ve baca zehirlenmeleri, ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçması ile ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir. Sevgili Artvinli TV izleyicileri, ana haber bültenimizin bu akşamlık sonuna geldik. Herkese mutlu ve sağlıklı bir akşam dileriz.